Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olursanız sesini açıp bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül'ün muhteşem yeni fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz Arkadaşlar Şimdilik benden bu kadar olsun sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolarımızda görüşmek üzere Şimdilik hoşçakalın